Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toybox'un yeni çıkan şu şekerinin tadına bakacağız ve oyuncağına bakacağız. İçinde sadece şu lollipoplardan var. Şöyle ses de geliyordur belki size. Böyle. Üstünde Toybox oyuncak lollipop yazıyor. İlk önce hangisini açacağım? Bence şunu açacağım şimdi. Şöyle hemen açıyorum. Çok uzun sürecek. Ben hemen bir açıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar buldum. Şöyle. Beyaz bir kutu. Açıyorum. Kazıklandı. Bir lollipop. Bir tane şeker mi? Oyuncak mı? Çok çözemedim ama herhalde oyuncak. Ne? Şöyle. <coughs> Bardak. <laughs> Böyle kırmızı bir bardak. Şöyle. <laughs> Bir tane de şöyle bir şey çıktı herhalde. Bunu bunun üstüne yapıştırıyoruz. Tamam, yapıştıralım. Bak işte bak, bu özellik güzelmiş. Hemen yapıştırıyoruz. Durun. Böyle. Hemen geliyorum. Arkadaşlar yapıştırdım. Bir tane şu bardak çıktı. Şöyle. Ne? Seti. Herkese birer şey çıkıyormuş. Bana ise bardak. Zor. <laughs> Ya keşke çatal falan başka bir şey çıksaydı ya. Of. Şu an çok sinir oldum. Neyse. Şöyle neler çıkıyor? Tabak, bıçak, çatal, kaşık, süzme şeyi, çaydanlık. Oo, hem tencere bir de yumurta çıkıyormuş arkadaşlar. Kuplu bardak. Onlar, şu ne lan? Ha, tencere. Bu kadar. Bir de demlik. Şeker var, bir de dövme. Erkek dövmesi ya. Ay kolum. Neyse, acaba şuramı yapsam ya. <laughs> Dur yapacağım ya. İlk önce ne diyor? Bunu aç sonra yapıştır. Bunu sonra yap, sonra çek diyor arkadaşlar. Hemen yapıştırıp geliyorum <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar açtım.
Şu iki yerden tutayım. Yapıştırıyorum. Daha açayım. Şöyle yapıştırsam şöyle yapıştır. <coughs> Yapıştırdık. Sağ koluma yapıştırdım. Daha olmamış. Bu olurken arkadaşlar biz diğer şekerin tadına bakalım. Şunu baksak mı? Bakalım. Eğer çok açılsa bakacağız. Oo. Tekte. Bakayım çilekli çıktı. Çok da güzel değil. Bunlar mantıklıymış bakın. Ben şöyle içten sokacağım. Tamam, bu güzelmiş. Ben bunu sevdim. Buna deneyelim. Açamıyorum. Heh, açtım. Oo, bu neymiş? Kare bir şeker. Kırmızıydı. Çok değişik tadı biliyor musunuz? Hemen yiyorum. Arkadaşlar. Çok kötü, almayın. Şu şeker bakın. Şimdi göstereyim. Zaten dil varmış. Ben kokusu da çok kötü. Şu şekerden biraz yiyeyim ya.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı sakınlıkla unutmayın. Böyle tutamaçlı oluyor bu arada. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar birazcık bekledim. Kolumdakini açacağız dövmeyi. Hadi bismillah. Gene bakacağım bir uçtan. Çok tutmamış ya. O sakızı da yuttum bu ara. Bazı yerleri tutmuş da bazı yerlere çıkarayım mı? Tamam, çıkartacağım. 1, 2, 2 siz görün arkadaşlar. 1, 2, 3. Bakıyorum. İlk önce bu kağıda bakacağım. Çok şey kalmamış. Şöyle size nasıl gösterebilirim ki? Böyle. Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone ve like atmayı unutmayın.